Abi. Abi yayın aç. Gel lan içeri. İçeri gel. Yürü aga içeri yürü yürü. Yine.
Niye yayın açıyorum lan?
Drake'i çıkartacağım. Aha pusa giremiyorum.
O niye? Kardeşim eşit item isteyen PvP'ye haydi yallah.
Kardeş nasıl keseyim bu çarlı o çarı? Var mı sence mantıklı bir açıklaması?
Ya o zaman niye dikleniyorsun oğlum, bana ne?
Bak beni main kampa sokma diyeceğim de o çar da yetersiz. <laughs>
<laughs> Bir kanza, hayır, beni kanza sokma diyecektim.
Bak beni
He.
Yani.
VP o çar.
Defansa düşecek ama öyle de düşün.
VB'si de 10, VB'si de 10.
Kimin umurunda, adam elinde hep başlardan
Şşş. VB'si de 10 arkadaşlar.
Dur bekle. 62 yok.
Dur seni bir keseyim de hiç kesemeyeceğimi sanıyor.
Oçarın bir drakisi şey ya hafif.
Başla. İblis CP bastı. CP basmadın mı? Anasını sikim tek attı adam böyle. Bu ne amına koyayım. Sen beni ezik sandın herhalde. Geber lan. Kafas. Aha ölmüyor. Aha canı inmiyor amına koyayım. Tamam.
Onu sikim o neymiş oğlum.
Tamam aga. Tamam. Bekle.
Oğlum. Bak 10 numara oyuncusun Murat'ın, bir şey demiyoruz da Çar'da Draki var, Belt var, bilmem ne var.
Burada
Kardeşim benim. Domenico bir yolunu bulur diye bir şey duymadın mı sen hiç? He?
bu sefer
Kanka Domenico bir yolunu bulur da yol olsa bulur. Yol yok amına.
Var bir yol. Sen Domenico'na güven kardeşine.
Ha.
Bir yol var.
Hadi işte.
Bekle.
Hadi.
24 saat yayın challenge o zaman.
Hazır mı?
Hazır.
Başla. Vay amına koyayım. Şerefsize bak sen. Spike de sekti. Çok güzel. Sana bir yol var demedim mi? Sikik. He? Yarrağı yemedin. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ananı sikim canı inmiyor Draki'den dolayı. Aga böyle olmaz. Ananı sikim ölüyoruz. Aha dur lan iyi dayandım. Aga Draki çıkar ona paşartla 10 VB avans olsun.
<laughs>
Aga Draki çıkar 10 paşartla 10 VB avans olsun.
Böyle eşit Oğlum şimdi Draki çıkarırsam 2 kill alırsa şaşırmayacağız.
Draki çıkar onda biter. Aga 4000 AP'm var olmaz ki ama hazır mısın?
Kanka 4000 değil 4060.
Ananı sikim hayat öyle.
Hazır.
Başla.
Blue Pot basmadıysa ben öleyim o kadar diyorum demiş Eray.
Bu ne amına koyayım?
<laughs>
Yat lan amına koyduğumun. Siktir. Kafasını sikeyim. Siktir.
Lan ne gaza geldi amına.
<laughs> 10 hepa şartla 10 VB satılır.
Asas bilen adamlar var burada. Şu anda ilk CHP'yi patlayan kazanıyor.
User joined your channel.
Bu kadar oyun amına.
Hayır. Göt edebilirim. Çıkar drakini. Dur dur.
Aleykümselam abi.
Çıkar drakini şerifini.
Draki'yi takmamıştım zaten lan.
Tamam. Çıkar şerifini. İlk CHP'yi patlayan kesecek mi bakalım. Hazır mısın?
Al lan çıkar.
Hadi ilk CHP'yi basan kessin.
Gel.
Hadi bakayım. Oyna.
Tamam M20 atma ama.
Oyna. Sana ne oğlum?
Kabul mü?
İstediğimi yaparım. Oyna.
Ne oldu? Gel amına.
Oyna. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Al ilk CHP'yi sen bastın. Anasını sikim ne oluyor? Benim buraya %10 atmam lazım.
User joined your channel.
Beyler kör atacak. Bir %10. Bir fulle cana. Of çok güzel fulle. Yat lan yere. Kafası. Yat yere. Ananı sikim ölmüyor. Ölmedi. Aha. Hani ilk CHP'ye basan yeniyordu?
Lan oğlum M20 tuttu, benimki tutmadı.
Kaç kaç? 2-1 mi? 2.
Gel.
Başla. Abi Drake'yi de takmış. Şerif'i de taktı.
Yo takmadım bu arada.
Yemin et lan.
Allah takmadım. Şerif'i de takmamışım şu anda.
Zat'a sordum. Takmışsın.
Ya zaten amına koyayım o ne biliyor.
Zat diyor takmışsın Umut. Alayım mı VS'yi? Hop öldün. Siktir. Kafası siktir.
Amına koyayım be.
Hadi lan.
Saliseyle öldük he.
Sat lan o şartı. Allah'a emanet ol kardeşim.
Ya siktir Draki'yi Şerif'i merifi taksam yerden kalkamayacaksın.
Allah'a emanetsin. Şerif takmıştın zaten. Kendine iyi bak.
Yo takmamıştım bu arada.
Görüşürüz. O ne belki lazım direkt.
Hazır.
Bir dursana. Bekle. Dur. Başla gel. Başla. Oğlum tek attın lan. Benim canım 5K ama dönebilirim buradan. Bir ihtimal. Bir ihtimal dönerim. Ne oynadık be. Bir M20 çıkar mı? Aga oyuncu gör oyuncu aga. Aga öyle ölsem bile player. Bak Nirvana. Hadi. Aga daha ne yapayım ben amına koyayım. Daha ne yapayım, milyon IQ hareket yaptık chat ya, adam oradan bile ölmedi. Kışın Vega'da GB 200 TL yazmış.
Oğlum adam diyor ki. Adam diyor.
Başlayalım mı?
Başla.
CHP baştan basalım ortada mı?
Ortada ya. Öne daha zevk.
Tamam hadi gel başla.
Hadi.
<laughs> Siktim ben lan. Lan tüh tutmadı skill'ler. Aha. Bir yüzde atacağım chat. %10'a atacağım. Bu araya atacağım. Bir de bana bak. Oh. O güzel M20 bende de var. Aa tutmadı. Beyler sikecek belamızı.
Yat ulan aşağı.
Daha belli değil vs. Ağlama. Şşş.
Amına koyayım be. O ne lan?
Şşş. Domenico var burada. Daha belli değil. Yat aşağı falan. Kalbimi kırıyorsun Umut.
Ha, niye CHP yok?
Beyler şimdi bu oyun
Amcık hani ortada basıyordun CHP'yi?
istediğin yerde bas. Beyler bakın şimdi.
Ya ne oldu?
Beyler bu oyun stratejik psikolojik oyunudur.
Gel.
Yani şimdi ben CHP bastım VS başında. O da şimdi basacak.
Hazır.
Niye biliyor musunuz? Ben az önce kestim ya, o da aynısını yapacak. Ben şimdi M20'yi bir koyacağım. Rakibin beynini okuyacağız. Gel başla. Basmadı. Vay amına koyayım. Sen beni mi dinliyorsun amına koyayım? Dur temel strateji değiştim chat. Strateji değiştim. Yarra yedik.
User left your channel.
Sen naneyi yemedin mi Murat? Beyler boku yedik, boku yedik. Bir %10.
5K damage geliyor. Zınk. Hadi lan. Öl lan. Dur. Hadi lan. Aga 100 can aga.
Hazır.
Başla. Yarrağı yemedin mi Murat şimdi? Aha öldüm. Dur lan, bir ihtimal var, dur. Buradan çevireceğim bu VS'yi. O körü vur. Alır mıyım lan buradan? Dur, bir ihtimal var. 75, 72. Önce third pot'u boşa bas. Spike. Öldüm beyler. Öldüm. İstediğim gibi olmadı hiçbir şey.
Hazır.
Gel başla. Oha. Oha. Aga yavaş. Aga yavaş gel. Şuradan bir yüzde atayım, VS'yi çevireyim. Kimin lan bu VS? Tabii ki de aa, onun olabilir. Oy. Vış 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 vış.
Oha!
Ne vurdum be?
Oha! Saçma VS'de 5 saniye sürüyor kimi skill'i tutarsa. Oğlum zaten böyle oluyor ki Drakisiz VS'de.
Hazır mı? O zaman hemen bir taktik değişelim.
Hazır.
Bunu taksam full dex 2 yerim ama atağım onunla eşit gene olmuyor. Böyle 3 atma ihtimalim var. M20 atsam. Gel başla. Planı yaptım chat. Böyle daha az vurduk amına koyayım. Dur dur, ben bir yolunu bulacağım chat, dur. Siz bana güvenin. Aga be, full dex attım he.
Nakite Hepa şartı veriyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10M'de daha iyi bir item. 10M'de kesiyor. Yani kesebiliyor. Gördüğünüz gibi 10M'de alın. Gördüğünüz gibi 10M'de kesiyor arkadaşlar.
Kanka 10 M'de de yok satılık HEPA'da. Sen kime neyi tavsiye ediyorsun amına?
Bu arada çok doğru söyledin. Şakayı makayı bırakalım da chat, adamın elindeki item bu arada muazzam bir item. Hazır mısın?
Bir saniye.
Başlayalım mı?
Emir mi yok lan dur.
M20 tamam, atmayalım istiyorsan.
Ben sana güvenmiyorum oğlum, atıyorsun.
Tamam hadi. Başlayalım mı?
Hazır.
Başla.
Başla.
Önce eskrim vurmayacağım, spike vuracağım. Abi spike 100 vurdu ama olmaz ki böyle ya. Bir yüzde atayım da belki kafa kafaya yaparız. Buradan bir ihtimal dönebilir. Dur ben 7K demeyi çatabilirsem dönecek. Hadi Muro. Yapıştır şu 7K'yı. Üf. Üf. Ne koydum be.
Amına koyayım, Spike'ı vuramadım be.
Ne koydum be. Hazır mı?
Dur.
Gel. Durat yok. Durat basmak yasak, tamam mı? Basma. Umut Durat bitmiş. Ona göre. Delikanlı gibi söyle, bastı mı lan Durat? Gel lan buraya.
Yok.
Uçan Spike. Şimdi anlarız chat Spike damage'inden. Aga olmadı bak. Umut hadi JR'ye, hadi go.
Ha, eşit oldu. Beraberlik kazandı.
Beraberlik, dostluk kazandı.
Aynen öyle.
Ne 10